Bu dersimizde E S altı ile gelen map objesinin kullanımını görelim. Map objesinde gelip şöyle key value pair'ları, yani collection'ları saklayabiliriz. Şöyle collection diyelim. Peki nedir bu? Örneğin şöyle gelip bir tane değişken tanımlayalım. Şöyle let val diyelim. Bunu en sonda şöyle console nokta bu val'i yazdıralım. Ve bunun içerisine sürekli değişen bir değer atalım. Örneğin şöyle ilk başta bir const ve numbers isminde bir obje tanımlayalım. Bu obje map objesi ve new anahtar sözcüğüyle bunu tanımlıyorsunuz. Ve numbers isminde bir tane elinizde bir instance oluyor. Ve bu instance aracı, aracılığıyla ben gelip örneğin numbers nokta dediğimde bakın numbers'ın kullanabileceğim, yani map objesinin kullanabileceğim metotları karşıma geliyor. Örneğin gelip set metodunu kullanacağız. Set metodu bu objenin içerisine bir key value'su, örneğin key derken buraya herhangi bir örneğin number ya da string ya da fonksiyon ya da bir obje belirtebiliyorsunuz. Yani bu numbers listesinin içerisindeki elemanı temsil edecek olan bir anahtar. Örneğin buna bir dedim ve gelip bu anahtarın value'su ise, yani değeri ise örneğin bir diyelim. Ve gelip aynı şekilde ikinci bir eleman atalım. Örneğin number set diyelim ve bu sefer örneğin şöyle iki diyelim. Bu sefer bakın string şeklinde bir iki değeri gelecek. Ve örneğin value'suna gelip şöyle iki diyelim. Ya da gelip şöyle numbers nokta set şöyle üç diyelim, virgül şöyle üç diyelim. Şöyle numbers nokta set şöyle şuraya ise şöyle dört diyelim. Gelip şuraya da dört diyelim. Bu şekilde elemanlar tanımladık ve gelip val içerisine bu numbers'ı atalım, bakalım bizim karşımıza ne gelecek. Bunu kaydettiğimiz zaman bakın bize bir map objesi geldi ve içerisindeki elemanlar ve key ve value şeklinde bakın burada gösterildi. Peki map objesinin gelip şu proto kısmına baktığımızda burada kullanabilecek olduğumuz metotlar karşımıza geliyor. Şimdi gelelim buradan birkaç tane metot kullanalım. Örneğin gelip bu elemanlar içerisinden bir tane değer alalım. Örneğin gelip şöyle numbers diyelim ve buradan bir seçme işlemi yapalım. Numbers nokta get diyeceğiz ve buradan bir seçme işlemi. Seçme işlemini key değerlerine göre yapıyoruz. Örneğin bir dersek bizim karşımıza gelecek olan bakın one değeri, yani bir key'ine karşılık gelen value'yu bize getiriyor. Ya da buradan şöyle val eşittir şöyle numbers nokta get diyelim ve burada örneğin bu sefer iki diyelim. Bakın string olarak ikiye çağırmış oluyoruz ve karşılığı bana iki geliyor. Ya da gelip şöyle val eşittir şöyle numbers nokta get, buradan gelip şöyle string olarak four'u çağırdığımızda yine bize four'un value kısmı gelir.
Peki val eşittir numbers nokta size desem, bu bir metot değil, bir property. Size dediğim anda bakın bize dört elemanlı olduğunu söylüyor. Ya da gelip val eşittir numbers içerisinde herhangi bir elemanın olup olmadığını has metodu ile kontrol edebiliriz. Yani has bir dediğimizde bir key'ine sahip olan bir eleman var mı yok mu? Bakın bana true değeri gelir. Ya da gelip buradan numbers nokta has gelip buradan four dersek bize true değerini gelir. Yani bunu if else bloğunda kullanabilirsiniz. Buradan elemanların olup olmadığına baktık. Şimdi gelip bir eleman da silebiliriz buradan. Gene key value'suna göre. Örneğin gelip şurada silme işlemini yapalım. Şöyle numbers nokta delete gelip şöyle four değerini silelim. Aşağıda var mı yok mu tekrar ona bakalım. Şöyle kaydedelim ve OK dediğimiz zaman bakın burada elemanı sildi. Sildiği için artık four değeri için burada bana false değeri geldi. Yani gelip ben şurada şöyle numbers'ı yazdırmaya kalksam burada baktığımızda bakın üç elemanlar artık şu anda four eleman, yani son eleman artık burada yok. Şimdi geri alalım. Şöyle kaydedelim. Hatta gelip şurada şöyle numbers nokta clear desek burada bütün elemanları bu sefer silmiş oluruz. Şöyle numbers'a tekrar buradan bakayım. Kaydettiğimiz zaman bakın map objesi şu anda sıfır. Yani içerisindeki bütün elemanları bu şekilde sıfırlayabiliriz. Peki şimdi gelip bu map objesini ekrana nasıl for döngüsüyle yazdıracağız? Buna bakalım. Örneğin şöyle var diyelim ve burada key ve value değerlerini, yani iki tane değeri de burada ekrana yazdıracağız. Peki of diyelim şuraya ve numbers diyelim ve gelip console nokta log ile key değeri şöyle gelip artı diyelim ve şöyle tırnaklar içerisinde şöyle bir eşittir ve artı şuraya da value değeri gelsin. Bunu dediğimiz zaman number objesinin şöyle neyi yani console log'u yanlış yazdık. Baktığımızda bir numaralı key'inde bir, iki, iki, üç, üç değeri burada bizim karşımıza gelir. Ya da aynı işlemi yine şu şekilde yapabiliriz. Geliriz buradan direkt numbers değil de hatırlarsınız önceki dersimizde de şöyle entries kısmı vardı. Şöyle entries diyelim ve bunu kaydedersek yine bakın aynı sonuca varırız. Peki şöyle yapsak, gelip şunu aynısını şöyle yapıştırsak ve burada numbers nokta gelip keys desek keys metodu aracılığıyla bize sadece key'ler gelir ve ben onu sadece ekrana yazdırırım. Şöyle gelip key derim Ve burada da sadece key değerini yazdırırım. Bunu kaydettiğim zaman bakın sadece objenin key değerleri gelir. Ya da aynı şekilde sadece values metodu bana sadece value'ları getirir. Şöyle value diyelim ve gelip burada sadece value'ları yazdıralım. Peki şimdi gelip aynı numbers'ı gelip şöyle for each ile yazdıralım. Şöyle numbers nokta for each karşımıza gelir ve burada bir fonksiyon yazarız ve şuraya gelip örneğin key ve value değerleri için şöyle objeyi yazarız. Ve burada yapmamız gereken şöyle console log gelip tekrar val artı şöyle artı araya bir boşluk ve tire diyelim. Ve şöyle artı şurası key olacak. Şurası ise value olacak. Ve bunu kaydettiğimiz zaman bakın gene aynı sonucu burada da alırız. Peki şimdi gelip bir map objesi oluşturalım. Şöyle örneğin first diyelim ve yeni bir tane map objesi olsun. Ve bu map objesinin içerisine set metoduyla değer aktarmak yerine ben gelip şöyle dizi şeklinde buraya değer aktaracağım. Örneğin bir değerine karşılık gelecek olan örneğin bir ya da aynı şekilde ikiye karşılık gelecek olan şöyle iki olsun ve aynı şekilde gelip bir tane daha değer aktaralım. Örneğin şöyle üç diyelim ve şuna da üç diyelim. Şimdi aşağıya gelip bir tane daha şöyle örneğin second isminde bir map oluşturalım. Şöyle new map diyelim ve gene aynı şekilde bunların içerisine değerleri aktaralım. Nasıl değerler? Şöyle iki tane dağıtsak yeterli. Şöyle dört olsun. Şurası da beş olsun. Şöyle dörde dört diyelim. Şurası da beş olsun. Şimdi gelip iki tane oluşturmuş olduğumuz değeri şöyle birleştirelim. Şöyle merge diyelim ve gelip new map diyelim ve iki tane objeden bir tane map objesi oluşturalım. Burada şöyle parantez içerisinde şöyle nokta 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 şöyle first diyoruz ve aynı şekilde gelip nokta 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 second diyoruz. Yani iki tane diziyi bir dizi içerisinde birleştirmiş gibi. Bunu hatırlarsınız ki separate operatörlerle yapmıştık. İki tane diziyi bir dizi içerisinde birleştirme. Ve şimdi gelip merge'i ekrana yazdırdığımızda, evet, şunu şurada unutmuşuz. Şöyle şunu açıp şurada kapatmamız gerekiyor. Aynen dizi işlemleri gibi. Dizi içerisinde bir dizi elemanları tanımlar gibi. Bunu kaydettiğimiz zaman bakın bizim beş elemanlı bir map objemiz olmuş oldu. Yani oluşturmuş olduğumuz farklı maplerden farklı bir map'i bu şekilde oluşturabiliriz.
Bu dersimizde map objesinin kullanımını gördük. Map objesini key value collection'ları, yani listeleri saklarken kullanabilirsiniz. Örneğin bir plaka bilgisi, örneğin ülkedeki bütün plaka bilgilerini saklarken plaka bilgisini key ve buna karşılık gelecek olan il ismini ise value şeklinde tanımlayabilirsiniz. Ya da bir ürün saklarken ürünün I D'sini key ve ürün ismini ise gelip bir value değeri olarak saklayabilirsiniz.